Bu konuda neler yapıyor? Aynı zamanda da sürdürülebilir küresel rekabet açısından ülkemizi değerlendirip iki bin yirmi üç beklentilerinizi alabilirsem çok mutlu olurum. Sözü size vereyim.
Sürdürülebilir rekabeti, e, rekabette başarılı olmak, bu yarışı önde bitirmek için öncelikle nelere ihtiyaç duyarız? Bir ona göz atmak isterim. E, birinci sırada her zaman olduğu gibi e, işin hem öznesi hem de nesnesi olan insan var. E, yaptığı işe uygun eğitim almış, çevreye duyarlı, motivasyonu yüksek, soran, sorgulayan, eleştirel düşünceye açık, sosyal ve duygusal becerileri olan nitelikli insan gücüne sahip olmamız lazım öncelikle. İkinci sırada da e, bilim ve teknolojiyi kullanmak var. E, Ar-Ge ve patent yaratmak konusunda başarılı bilim insanlarına, özgür düşünceye açık, bağımsız üniversitelere sahip olmak gerekiyor. Bunlar yetiyor mu? Hayır, yetmiyor. E, önemli bir parametre daha var. Üçüncü sırada e, kurum ve kuralların iyi tesis edilmesi gerekiyor. Yani siz e, insanınızı yetiştirebilirsiniz, çok iyi eğitim verebilirsiniz, bilim ve teknolojiyi iyi kullanabilirsiniz. Ar-Ge'niz olabilir, patent sıralamasında üst sıralara çıkmış olabilirsiniz. Ama bunu sürdürebilir kılmak istiyorsanız kurum ve kurallarınızı çok çok iyi tesis etmeniz gerekiyor. Öncelik hukukun üstünlüğü ve adil yargı, kuvvetler ayrılığı ve demokrasi. Bunun yanında piyasa ekonomisinin tüm kurum ve kurumlarıyla, kurallarıyla güçlendirilmesi, Merkez Bankası gibi kurumların tamamen bağımsız olması. Diğer taraftan toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması ve her bireyin insanca yaşayacağı bir gelire, çalışabileceği bir işe sahip olması. Özellikle kadınlarımızın iş hayatında daha fazla yer bulması. Yani aslında bütün bunları yaptığın zaman dünya ile barışık, dışarıda saygın bir ülke pozisyonuna da gelmiş oluyorsunuz. Tüm bunları başardığımızda zaten e, orta eğitim, orta demokrasi ve orta gelir tuzağından kurtulmuş, katma değerli ürün ve hizmet üretebilen, dünya ile rekabet edebilen ve milli gelir açısından e, gelişmiş ülkelerin seviyesine çıkabilen bir yapıya zaten otomatik olarak kavuşmuş oluyorsunuz.
Birlikte çimento sektörü iki bin yirmi altı yılında sınırlı karbon düzenleme mekanizması ücretlendirmesine tabi tutacak. Biliyorsunuz bu yıl iki bin üç yılı Ekim, iki bin yirmi üç Ekim ayında izleme ve raporlama süreci devreye giriyor. iki bin yirmi altı yılında da e, ücretlendirme devreye girecek. E, biz bu e, devreye alınacak e, süreçle birlikte e, ek ve maliyetlerin oluşmasını bekliyoruz. E, bu da ürünlerdeki fiyat artışını beraberinde getirecek. Dolayısıyla e, işte buradaki yönet, rekabeti yönetebilmek, Avrupa Birliği ve Türkiye'nin iklim eylemi kapsamında yaptığı gelişmeler ve değişiklikleri yakından takip etmemiz ve geleceğe yönelik aksiyon almamız gerekiyor. Ee, hani sektör burada hani ne yapabilir veya neler yapmaya çalışıyor? Öncelikle e, portföyümüzdeki ürünleri daha düşük klinker oranında üretmeye çalışıyoruz ve daha az emisyon değerleri hani ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ee, yani öncelikle odaklandığımız konu üretirken e, hem enerji verimliliğine odaklanmak, aynı zamanda e, uygun ham maddeler kullanarak daha düşük emisyonla bu ürünleri üretmek. E, bununla birlikte işte klinkeri daha az kullanıp çimentomsu e, ürünlerin e, kullanımını arttırmak yönünde aksiyon almaya çalışıyoruz. E, eğer bu konuda hani e, belirli sınır değerlerin altında kalmamız durumunda da hani belli kazançlar elde etmemiz de söz konusu olabiliyor. E, bununla beraber e, belli pazar değişiklikleri ve müşteri talepleri ve sürdürülebilir önerler, ürünler tarafında e, bir e, yönelme olmasını bekliyoruz. E, işte öncelikle Avrupa Birliği'nde, e, sonra işte dünyanın farklı yerlerinde e, muhtemelen e, belirli standartların değişmesini ve buna uygun olarak işte yeni ürünlerin piyasaya sürülmesini bekliyoruz. Biz de şu anda hani belirli reçeteler üzerinde çalışıyoruz ve belirli ürünleri piyasaya sürerek lansmanlarını gerçekleştirebiliyoruz. E, bu konuda önemli olan bir konu da tedarik. Yani birçok e, firma aynı şekilde pazara girip ve işte e, benzer e, ham maddelerin işte e, peşine düştüğü zaman, bunların üzerine gittiği zaman muhtemelen bunların da e, tedariğinde bir rekabet oluşacak e, ve e, muhtemelen maliyet artışları da birbirinden gelecek. E, buna yönelik olarak da süreçleri iyileştirmelik stratejik e, bir satın alma süreci geliştirmemiz gerekiyor. Bunlar belki ortaklıklara, belki uzun vadeli e, stratejik hamlelere girmemiz e, gerekecek. E, bu bağlamda hani e, içinde bulunduğum şirket adına e, hani e, tedarikçi yönetimine hani özel bir önem gösteriyoruz. C D P iklim değişikliği içerisinde değerlendirilen e, tedarikçi ilişkileri değerlendirmesinde işte e, iyi bir puan aldık. Bu da ülkemiz açısından da hani gurur verici. E, Türkiye'deki A, A skoru olan ilk çimento şirketi olduk. E, dünyada da altı şirketten biri haline geldik. Son olarak sürdürülebilirlik aslına bakarsanız bir felsefe. Yalnızca hani bunu ekonomisiyle, çevreyle ve işte emisyon değerlerinden değil, toplum ve insana katkı olarak da ele almamız gerekiyor. Ee, bizler hani genel olarak kurumsal şirketler olarak cinsiyet eşitliğini sağlamayı, cinsiyetçi kalıplar ve ön yargılarla mücadele etmeyi, her türlü ayrımcılığın önüne geçmeyi, eşitlikçi, çeşitliliğe saygı duyan kaplayıcı kültürü e, öne çıktığı bir kurum kültürü yaratmaya çalışıyoruz.
Yani bugün dünyada savunma sanayinde dışarıya mal satmak gerçekten çok zor. Bunları tedarik ekosisteminde çalışan profesyoneller çok iyi bilirler. Çünkü bir hızlı tüketim malzemesi gibi değil. Pek çok bileşeni var. Ülkeler arasındaki siyasi, ekonomik bağlantılardan tutun da dünyayı domine eden ülkelerin silah ticaretindeki hacimlerine kadar. Bugün dünyada e, ticaretin silah savunma sisteminin sektörünün payı iki nokta iki trilyon dolar. Ve bu iki bin on üç yılından beri her yıl artarak devam ediyor. iki bin on üç yılından bugüne dünyada savunma harcamaları yüzde yirmi oranında artmış ve ülkemizin bu savunma harcamalarından aldığı pay yüzde birin altında. Yani biz bütün dünya savunma ekosisteminde binde beş ile yüzde bir arasında pay alan bir ülke olarak dünya arenasında varlık göstermeye çalışıyoruz, ürün satmaya çalışıyoruz. Ve bugün itibariyle de çok şükür seksen üç tane ülkeye ürünlerimizi ulaştırmayı başarmış durumdayız. İhracat işte bu açıdan son derece kritik. Şirketimizin toplam sekiz nokta iki milyar dolarlık backlog'unun içerisinde bir milyar doları ihracat backlog'undan oluşuyor. Yani bunlara bu pencereden baktığımızda finansal sürdürülebilirlik alanında e, iyi haberler içerisinde olduğumuzu Aselsan olarak söylemek lazım. İkinci konu, tabii ben global değerlendirmelerimi en sonunda söyleyeceğim. Yine en değerli kıymetimiz insan kaynağı ve bunun sürdürülebilirliği dedim. Teknolojik açıdan gelişmiş, üretimi zor ve bilginin de önde olduğu ürünler adetsel ve sayısal olarak da sınırlı. Yani bir füze sisteminden on binlerce yapmıyorsunuz. Bundan üç tane, beş tane neyse bu kadar üretebiliyorsunuz. Tıpkı bir uçak gemisinden düzinelerce üretmediğiniz gibi. İşte bu niş ürünleri üretebilecek temel aslında girdiğinizde altyapıdan ziyade buraya akıl koyabilecek insan kaynağına sahip olmanız bu savunma sanayi açısından son derece kritik. Bunu bir yazılım şirketi olarak düşünebilirsiniz. Bugün yazılım şirketlerinin Microsoft'undan tutun diğerlerine kadar değerleri trilyon dolarlarla ifade ediliyor ve onlar büyük hangarlarda, sanayi tesislerinde bunları geliştirmiyorlar. Bir yapay zekanın üretiminin bir fabrikası yok. Bunların tamamı en değerli varlık olan insanın beyninde şekillenen yerler. Dolayısıyla savunmada da bu son derece önemli. Dünya şunu fark etti. Tüketimi nerede yapıyorsan üretimini de orada yapman lazım. Şimdi keskin bir strateji değişikliği var. Uzak Doğu'ya bağımlılığı hızlı bir şekilde azaltmaya çalışıyorlar. Almanya'sından Amerika'sına, işte Trump'ın politikalarını hatırlayın. Otomotiv firmalarını zorlayarak Amerika'da tekrar yatırıma şey yapıyordu. Almanya hakeza çip üretimiyle alakalı mega tesisler kurmanın derdinde şu anda. Dolayısıyla yani biz pazarlara olan yakınlığımız, coğrafi olarak bulunduğumuz nokta Ve insan kaynağımızın kalitesi itibariyle eğer ödevlerimizi doğru yaparsak, ticaretin kurulacağı bu yeni düzende ben küresel bir oyuncu ol- olmamızın önünde hiçbir engel olmadığını düşünüyorum.